Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, innel hamdelillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet değerli kardeşlerim, dünyadaki saadetimizin kaynağı ailelerimizdir. İyi bir aile hayatında bize örnekliği Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aile hayatı, yine Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerinden bahsederek onların aile hayatlarını bize örnek gösteriyor. Peygamberlerin aileler için yaptıklarını, çabalarını, gayretlerini Cenab-ı Hak Kerim kitabında bize örnek olarak gösteriyor. Bazen baktığımız zaman hakikaten mum dibine ışık vermeyebiliyor. Pek çok peygamber yine Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'deki ifadesi Hz. Nuh Nebi'de olduğu gibi 950 yıl peygamberlik yaptığı halde evladı kendisine iman etmemiş olabiliyor. Veyahut da Hz. Lut gibi pek çok çabasına ve gayretine rağmen karısı kendisine iman etmemiş olabiliyor. Ancak şu var, her peygamber ailesinin inanması için, ailesinin ahlakı Allah'ın razı olacağı bir kul için üzerine düşen görevi yapmaya gayret sarf etmişlerdir. Bunun örneğini Cenab-ı Hak bize Şuara suresinde bahsediyor ve Lut aleyhisselamın duasından bize bahsediyor. Rabbi neccini ve ehli mimme ya'melun. Rabbim beni ve ailemi bunların yapmakta olduklarının vebalinden kurtar. O yapmakta oldukları şeylerden muhafaza eyle, koru diye Hazreti Lut'un ailesine dua ettiğini, ailesini korumak için çaba ve gayret sarf ettiğini Cenab-ı Hak Kerim kitabında bize ifade buyuruyor. Yine asıl olan bizim ailemize karşı hayırlı birer eş olmak, aile reisi ya da eş ya da baba ya da kardeş olabilmek ya da ailede hayırlı bir evlat olabilmek gayreti olması gerekir ki Hazreti Ayşe'den nakledilen bir hadiste Hazreti Peygamber buyuruyor ki hayrukum hayrukum li ehlihi, sizin en hayırlınız ailesine karşı en hayırlı olandır, en iyi olandır buyuruyor Hazreti Peygamber. Ve ene hayrukum li ehli, ben de sizin içinizden ailesine, ehline karşı en hayırlı, en iyi olanım buyuruyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla bizim aile hayatımızda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi örnek almamız gerektiğini Hazreti Peygamber ifade buyuruyor. Bugünkü fetva sorumuz değerli kardeşlerim, Bir ailede sadece bir kişinin kurban kesmesi yeterli midir? Yoksa birden fazla kimse o ailede eşlerin ayrı ayrı kurban kesmesi gerekir mi? İslam hukukuna göre asıl olan kişilerin yapmış olduğu ibadetlerin ve sorumlulukların şahsiliğidir. Yani bir kimse her ibadetinde şahsi olarak sorumludur ve karşılığındaki ödül ve cezayı yine şahsi olarak görecektir. Yine bir başka husus İslam hukukunda asıl olan ailede herkesin mallarının şahsi olmasıdır. Herkesin malının kendine ait olmasıdır. Bu itibarla baktığımız zaman Hanefi mezhebine göre eğer ailede bir kimse kendi malı nisap miktarına ulaşmışsa, yani bir evladın veyahut da eşinin malı nisap miktarına ulaşmışsa o kimsenin kendi kurban kesmesi gerekir. Böylece sünnet olan, vacip olan kurbanı ifa etmiş olur. Ancak Şafilere göre ise bir ailede bir kişinin kurban kesmesi o aile için yettiği, iktifa edebileceği ifade edilmiştir. Dolayısıyla asıl olan kişinin imkan dahilinde ailede zengin olan her bir kimsenin kendine ait malı olan ve bu malı nisap miktarı ulaşan her bir aile ferdinin asli olarak kendisinin kurbanı kesmesi gerekir. Ama diğer taraftan da yine İmam Şafii'nin verdiği fetvaya göre de ailede bir kimsenin kurban kesmekle iktifa edebileceği ifade edilmiştir. Günün duası: Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Ey Allah'ım, sen affedicisin, kerimsin, affetmeyi seversin. Bizleri de affet. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.